I'm moving on. She said, I saw you in October. He said, you're not real, I know it's over. Imagination is always taking over me. But in the back of my mind, I know it's all a dream.
Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Survival Ametist'teyiz ve bugün Survival Ametist'te size daha önce hiç ya hiçbir yerde görmediğiniz diyemem ama Survival Ametist'te YouTube'a henüz yüklenmemiş bir sistem göstereceğiz. Başlıktan da görmüş olduğunuz gibi bugün sizlerle beraber gençler full otomatik fırın sistemi yapacağız gençler. Bu fırın sisteminde tamamen biz götümüzden uydurduk. Hatta iksir sistemine çok benziyor çünkü zamanlayıcı sistemiyle çalışıyor. Bilginiz olsun. Bu arada yanımda Burak ve Ege var. Hoş geldiniz gençler.
Hoş bulduk abi.
Hoş bulduk abi.
Bu arada şu Ege, bu Burak. Bak azı yazıyor zaten Burak. Bununki de Ege'ye benziyor. <laughs> Hadi geçelim aşağıya.
<chuckles> Benzi.
Şimdi gençler öncelikle malzemelerle başlayalım. Ay hasta olmuşum bu arada. Kusura bakmayın, burnumu falan çekme sesleri <laughs> diye sesler gelirse özür dilerim şimdiden. Şimdi malzemelerimiz burada hazır bir şekilde. Şöyle görüyorsunuz. Şimdi almak isteyen varsa ekran görüntüsünü, sesini vesaire alabilir. Heh. Ne oldu lan? Sandık bir anda açıldı. Açık kaldı bir an. Bug'a girdi sandım, çok korktum. Şimdi gençler öncelikle bir tane şuraya, bir tane de şuraya değil mi lan? Yok. Önce şeyleri koyalım. Buraya mıydı, buraya mıydı?
İlk önce şey.
Buraya. <laughs> Şimdi şu şekilde arkamızı buna veriyoruz.
Tam doğru.
Hop buradan da arkamızı buna veriyoruz. Bunlar doğru mu?
Bakayım abi.
Bir bakın gençler size zahmet hemen. Gençler çok uzun zamandır böyle zamanlayıcı falan yapmıyorum. Bu tarz şeylerle uğraşmıyorum. Artık hani bir zaman sonra insan unutuyor.
Abi
Ha?
böyle dönük olması lazım şu ikisinin. Şöyle.
Anladım. Tamam. Şimdi birini bizim buraya koyacağımız bir şey var mı? Yok. Çık bakayım oradan. 2, 4 blok boşluk bırakıyoruz. 5.'ye koyuyoruz. Bundan bu tarafa doğru değil mi? Bu şekilde yani.
Evet. Öyle.
Tamamdır. Aa, hunilerimizi unuttuk. Hemen şuradan 2 tane de huni alıyoruz gencolar. Sonra birini buna bakarak koyuyoruz. Birini buna bakarak koyuyoruz. Daha sonra bunu hemen kırıyoruz. Hop kazma kırıldı. Bir kazma atın bana. Ondan sonra burası bu şekilde gencolar. Daha sonra şuraya... Aa! Eyvallah kazma için. Buraya bunu koyuyoruz. Buraya bunu koyuyoruz. Daha sonra bu arkadaşçıklarımıza bakarak şöyle pistonlarımızı alıyoruz. Yapışkan piston olacak bu arada, bilginiz olsun. Hop bunları da böyle koyduk. Ve bunun gençler sol tarafına bakın. Dikkat edin. Sol tarafına bunu koyduk. Değil mi? Doğru. Güzel. Şimdi buradan ben 2 blok uzatacağım. Mesafemizde sıkıntı olduğu için. Hop bunu buradan böyle getiriyoruz. Böyle geldik geldik. Buradan sisteme bağlayacağız artık. Hatta o sisteme bağlayacağımız yeri biraz kırpayım ben. Çünkü oraya yenileyici falan gerekecek tahminimce. Şimdi sistem nasıldı? Ben unuttum. Hemen şuradan fotoğrafını açayım.
Bakayım 1, 2, 3, 4, 5 blok alıyormuş bu arada, bilginiz olsun gençler sistem. Benim size tavsiyem şu, arkadan hemen bir blok bırakıyorsunuz. Ondan sonra bunları da almayı unutmuyoruz tabii ki. Arkadan hemen bir blok bırakıyorsunuz. Daha sonra şuraya, şu tarafa bakaraktan böyle böyle hop koyuyoruz. Şimdi şunların bir sürelerini hemen hepsini eşit yapalım. Çünkü ben geçerken hızlı bir şekilde geçtim. Yeter mi bu kadar? Bence şuraya 2-3 tane daha koyalım. 1, 2, 3. 3 tane daha koyduk. Tamam. Umarım yeterlidir. Şimdi şunları tekrar hemen şöyle yerine koyalım. Daha sonra bunların önlerine gençler, biz dediğim gibi şunlarla yapacağız. Daha demedim tabii. Kestiğimiz videoda demiştim ben. Her neyse. <laughs> Şimdi bunların önlerine gençler şu şekilde bir blok hop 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 istediğimiz bloktan çekiyoruz. Daha sonra bunların önüne, yani bu blokların bu tarafına şöyle yeni ne lan bunun adı? Kızıltaş meşalelerimizi koyduk. Koyduk mu? Koyduk. Daha sonra bunun üzerine ne yapıyoruz? Şuradan tıklayarak bir sıra daha çekiyoruz. Bu sıramızda çektik mi? Mis gibi oldu vallahi, çektik. Evet. Bu kadar mı? Hayır, tabii ki de bitmedi. Şimdi gençler bunun altına döşüyor muyuz? Evet, tabii ki döşüyoruz. Döşemezsek olur mu hiç? De ben sanki bir yanlış yaptığım gibi. Yok, bunu bu tarafına döşüyoruz. Evet, bunu bu tarafına döşeyeceğiz. Bu meşaleciklere. Tamamdır. Ondan sonra gencolar bunun üzerine, tam bunun bu tarafına şöyle bir sıra daha çekiyoruz. Alan yetmeyecek diye çok korkuyorum. Şu şekilde tamamdır. Ondan sonra gencolar bunun da arkasına bir sıra daha meşale çekiyoruz. Ne meşaleymiş be. Kullan kullan bitmez. Daha sonra gencolar bunun önünü şu şekilde iki blokla hemen hızlı bir şekilde kapatıyoruz. Burak sen de bir el atarsan sevineceğim. Şurayı şu şekilde kapattık. İki blok şeklinde. Aynen kapattık. Gerek kalmadı Burak. Şimdi gençler, normalde buraya sandıkları koymamız gerekiyor. Fakat ben sistemde bir değişiklik yapacağım. Şimdi normal sandık ve tuzaklı sandık. Gençler bu sistemde en önemli olan şeylerden bir tanesi slash depo yazıp depodan bir tane gece görüşü iksiri almak. Şu gece <laughs> görüşü iksirinin şişesini alın. Şimdi gençler bu sistemde en önemli olan şeylerden bir tanesi birincisi alan, ikincisi sandık sistemi. Çünkü Craftrise'ın saçma bir bug'ı var. Bu bug'da atıyorum yukarıya normal sandık koyduysan aşağıya tuzaklı sandık koyduysan aşağıdaki tuzaklı sandığa bug'lı bir şekilde item gönderiyor. Fakat hani direkt yukarıdan akana aşağıya geldiğini göremiyorsunuz. Ondan dolayı şimdi ben burada normal sandıkla başlayacağım. Fakat ben bu sistemi biraz daha değiştirmek istiyorum açıkçası. Değiştirebilir miyiz? Bir düşünelim şöyle.
Bir sıra daha huni çekerek değiştirebiliriz. Şimdi gençler siz buraya da koyabilirsiniz. Bunun altına da koyabilirsiniz. Bu sizin için fark etmez. Fakat ben şu an biraz daha fazla huni harcayıp biraz daha düzgün farklı bir şey yapmayı düşünüyorum. Daha doğrusu istiyorum, doğruyu söylemek gerekirse. Yapabilir miyiz öyle bir şey gencolar? Şu meşaleler şeyi engelleyecek diye korkuyorum. Yapmayalım. <laughs> Öyle bir şey olabilir çünkü. Şimdi normal sandık tuzaklı, normal tuzaklı, normal tuzaklı, normal tuzaklı derken bu şekilde hızlı bir şekilde hemen şurayı şöyle kapattık.
Bildiğimiz yoldan devam edelim.
Doğru muyum? Doğruyum. Hemen şuradan hunilerimizi alıyoruz gençler. Hunilerimizi aldık. Çok da aslında bu kadar item'a da gerek yokmuş. Şu an fark etmiş bulunmaktayım. <laughs> Çıldıracak. Gidin şunu biriniz kesin ya. Gençler bir artık sizden birisi mi bilmiyorum ama dadandı buraya.
Abi bu tam köy bizden birisi değil ya. O çiftliğin şeyi ya sahibi. Sahibi.
Ya o değil hani şeyden izleyicilerden birisi mi dedim de. Neyse gençler biz şuraya şu şekilde hunilerimizi koymaya devam ediyoruz.
Hayır.
Yani
Şu arkadaşımızı oradan bir gönderirseniz sevinirim. Daha sonra bu hunilere bakarak, yani şuraya bakarak hop bir sıra daha çekiyoruz gençler bundan. Gördüğünüz gibi aslında çok da bir malzeme gitmiyor. Abart, yani bizim yaptığımız seviyede bir şey yaparsanız çok bir malzeme gitmiyor açıkçası. Daha sonra gençler, daha sonra demekten yoruldum artık. Bundan sonra gençler hemen şuradan kızıltaş yenileyicilerimizi tekrar alıyoruz.
değişti.
Bu tarafa bakarak yine meşale, redstone yenileyicilerimizi diziyoruz. Dizdik mi? Mükemmel oldu. Bunun ardına <laughs> bundan sonra o kadar yaptığımız ocağı, 6 stack ocağı alıyoruz. Şuradan şöyle bir çıkalım. Bunun üzerine görüntünün bok gibi olmaması için tabii ki buraya gitmiş olması gerekiyordu. Nereye gitti o ocaklar? Aa, üzerime gelmiş. Yo. Nereye gitti o ocaklar? Ha, tabii şeyler yanıyor ya, ondan dolayı içeride kalmış. Şimdi buraya da bu şekilde gençler hemen ocaklarımızı diziyoruz ve dizdik. Tamamdır. Aslında normalde alanımız yetmiyor. Alanımız yetmediği için şöyle bir küçük sıkıntı yaşıyoruz. Şimdi ben şurayı şöyle bir merdiven yapacağım gencolar. Hem görüntüyü biraz daha engellemek için. Şimdi daha sonra bunun ardına ve arkalarına tekrar hunilerimizi yerleştiriyoruz. Bunlara bakarak yerleştiriyoruz gençler. Unutmayın bak, bunlara bakarak. Ondan sonra bunların üstlerine birer tane daha huni yerleştiriyoruz.
Hop iki tane huni getirsene. Neyse tamam, sen burada değil misin? Şuradan bir tek daha huni alalım. Biz sandığımıza koyalım öyle şey olarak. Belki bir daha lazım olur misali. Bunları bu şekilde koyduk mu gençler?
Abi
Ha?
bir şey diyebilir miyim?
De.
Abi adamı şeye bağladım. Adam koyduğu bütün blokları kırdırttım tek tek.
Nasıl yaptın onu?
Bilmiyorum ki. <laughs> Öldürdüm, tekrar doğdu. Sonra hepsini kırdı.
O da iyiymiş.
Kesmedim.
Evet gençler, şimdi en alta ben ne koydum en başta? Tuzaklı mı koydum, tuzaksız mı? Doğru hatırlıyorsam şurayı normal sandıkla başlamıştım. Elimize kıralım hemen. Aynen, normal sandıkla başlamışım. Şimdi yukarıya çıkıyoruz. En başa normal sandıkla başlayarak şuralara item koyacağımız mı? Yok. Depo yapacağımız yeri belirliyoruz. Fakat bunu belirleyemeyecek gibiyiz. Burak. Ege sen bana bir tane balta at.
Abi şey ben sana balta atmıştım az önce.
Aa tam gelmiş. Görmedim.
Ha tamam.
Şimdi gençler bunu biz yapamıyoruz. Neden? Çünkü yerimiz yok. Önce şu yerimizi de ayarlayalım. Odaların üstünü komple kıracağız. Odaların alt kısmını buralara merdiven döşeyeceğiz. Ege sen huş değil mi bu? Yani huştan bir şey yapsana. Merdiven. Şimdi bunlar şunun altına geldi gençler. Gördüğünüz gibi.
Tamam.
Bunları da hemen buradan bir temizleyelim.
Hemen yapıyorum.
Şuradan hemen şöyle alalım. Arka taraf yakıt. Arka tarafa sadece yakıt koyuyoruz gençler. Şurada bir tane daha var. İki tane burada var. 32 tane. Şuradan biz biraz yapalım. Döşeye duralım. Ege gelene kadar. Kanka 12 tane yapacağım. Şimdi burayı şu şekilde yapacağım. Biliyorsunuz merdiven koyunca şeyler açılıyor. Ya gitme işte, gitme. Nereye gitti o? Şu öndeki fırına gitti büyük ihtimal. Adam bizi gördü tabi. Aa dedi, Lynes MD, ben gidiyorum. <laughs> Bura onun muymuş ya falan. Şimdi şöyle hop hop tamam aldım. Hakikaten lan slab yapsaydık ya. Bir 20 tane slab yapsana. Sürekli plan değişikliği.
Şurayı kıralım. Aynen. Slab çok daha mantıklı bir hareket. Biz buraya slab koyacağız böyle. Ha, tek farkı bu olacak. Aynen. Bu şekilde olursa sandıklar açılır. Hatta görüntüyü güzelleştirelim az daha diyorum ben. Şahsen kendi düşüncem. Şuralara yine şöyle merdiven koyalım. Şuraya da merdiven koyalım. Şu şekilde. Yukarıya bakarak aynen. Bugün böyle daha hoş durdu. Şimdi biz bu sandıkları koyduğumuz zaman umarım açılacaktır. Aşağıya normal sandıkla başladık. Hatırlıyorsunuzdur. Hop açıldı, tamam. En son yeni sandık koyduk. Eski, tuzaklı, yeni, tuzaklı, yeni. Yeni ne ya? Tuzaklı, normal, tuzak, normal, tuzaklı, normal, tuzaklı, normal, tuzaklı, normal ve tuzaklı. Bunları bu şekilde yerleştirdik gençler. <clears throat> Şimdi ben kendi açımdan hani basit olması için şuraya şu şekilde yapıyorum. Hem depolama alanım fazla olsun diye, hem de daha ne bileyim farklı dursun diye gençler. Burayı bu şekilde yapıyorum. Şuradan koyarken daha kolaylık olsun açısından. Normalde bunun üzerine bir sandık daha koyup, birer tane sandık koyup daha kolay yapabilirsiniz. Şimdi diyeceksiniz ki abi ben buraya işte atıyorum bir double sandığı geçecek item koydum. Ama biz buraya bir sandık koyduk. Bunu neden böyle yaptık gençler? Çünkü şimdi bakın iyi izleyin. Bu ilk yaptığımız sıra vardı ya, o sırayı tamamen kırıyoruz gençler. Kırdık mı? Kırdık. En sondaki sandığımız neydi? En son tuzaklı mı koyduk, tuzaksız mı? Bakıyoruz hemen. Değil mi? Tuzaklıymış. O zaman buraya da tuzaklı sandık koyuyoruz. Buraya tuzaklı sandığımızı koyduk. Bunların hepsinin altına huniyi bağlıyoruz. Şu şekilde. Evet. Hadi. Heh, geçmedim şuradan. Şu şekilde. Gördüğünüz gibi. Bu şekilde yaptığınız zaman buradan koyduğunuz herhangi bir item ya da buradan aşağı inip hop diyen item hop buraya doğru gidecek. Ha, bunu nasıl yapabilirsiniz? Şu şekilde de yapabilirsiniz. Sandığı hiç koymayız. Aslında öyle mi yapsak? Sandık yerine direkt aşağıya doğru huni koyabiliriz. Ama sandık koymak biraz daha depolamamızı arttırır diye böyle bir şey yaptım gençler. Her neyse ben şuradaki merdivenimi tamamlayayım. Şuraya normal merdiven döşeyeyim mi? Şöyle merdivenlerimizi yapalım. 36 tane hiç gerek yoktu ama neyse. Şurayı şöyle, şurayı şöyle ve şurayı şu şekilde. Tamamdır. Buraları eğer isterseniz şu şekilde kapatıp süsleyebilirsiniz. Herhangi bir sisteme karşılık bir zararı olmayacaktır. Emin olabilirsiniz. Buraları değil tabii ki. Şimdi buradan redstone sistemimizi hatırlıyorsunuz yapmıştık. Hop buradan böyle getiriyoruz. Asla buraya bağlanmaması gerekiyordu normalde. Evet. Sanırım buradan bir sıra daha kıracağız. Aynen buradan bir sıra kırmak zorundayız. Öyle miyiz?
Aslında değil gibiyiz. Şuradan şöyle birazcık götürürsem şu şekilde ona hiç bağlanmamış olur. Bu şekilde de gayet güzel olur. Burak. Burak. Burak nerede ki? Bir yere gitti herhalde. Şu dış tarafı biz Burak'a düzgün bir şekilde kapattırırız.
Hadi bir yere git.
Şimdi gençler, bunların arkasına bu şeyden zamanlayıcıdan çektiğimiz redstone'u yenileyicilere teker teker şu şekilde hop bağlıyoruz. Tamamdır. Bağladık mı? Bağladık. Şimdi ben de sıkıntı olduğu için gençler, sıkıntı olabileceğini düşündüğüm için şuraya bir tane yenileyici koyacağım. Bu şekilde. Hatta şuraya da şöyle koyabilirim bir tane. Sistemi biraz daha yavaşlatır. Ama bunu kırıp bunun yerine redstone koyup şuraya koyarsak bir tık daha hızlı olabilir. Hani o ihtimali biraz daha minimuma düşürmüş olabiliriz. Şuraya da hemen şöyle ben blok koymak istiyorum açıkçası. Çok böyle boktan durmasın diye. Zaten yeterince boktan duruyor da neyse. <laughs> Burayı da bu şekilde yaptık. Burak, bu bizim farmı yaptığı sistemi yaptığımız yere gelsene be. O şu an bu çocukla kaynatıyor. <laughs> Kanka sen de buraya bir meşale getir ver. Şuraya bir aydınlatalım.
Abi o bize bulaşan çocukla şu an Discord'unu alıyor.
O da iyiymiş.
Dışarıda tabelayla konuşuyoruz.
Şimdi sen mikrofonunu kapat, bir daha açma. Çünkü çok sesim yankı yapıyor. Şimdi gençler ben şurayı hem gösteriş amacından güzel olsun diye hunilerin direkt karşısına, pek de görünüş açısından güzel olmuyor ama neyse işte. Hunilerin direkt karşısına şey koymak istiyorum. Burak buraya gelir misin? Nereye gidiyorsun? Burada zaten var mı diyeceğim. Şunu niye oraya koymuşuz bilmiyorum. Şuraya bir tane koyup şöyle yapabiliriz. Şimdi bak dışarıda şurası açık ya. Burayı bir kapatsana. Dışarıda burası açık. Tamam. Dışarıdan burayı güzel dekorasyonlu bir şeyle kapat. CL dışı olacak ama olsun, bir şey olmaz. Şimdi gençler biz bu farmımızı bir deneyelim öncelikle. Şuraya şöyle artan itemlerimizi bu şekilde bir atalım öncelikle. Hop attık, tamamdır. Şimdi kaç tane fırınımız var? 2, 4, 6, 8, 10, 12, 13, 14, 15, 16 tane. Tam 16 adet fırınımız var gençler. Isıtmanız gereken bir şey var mı?
Abi şey benim yok bir şey yani. Buranın da yokmuş.
Tamam, güzel. O zaman şimdi şuradan 16 tane şeyimiz vardı.
Biricik.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Şu setimi ben şuraya bir atayım öncelikle. <clears throat> Madem sizin yok, biz de kırk taş ısıtırız. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 11.
12, 13, 14, 15, 16. Tam yetti. Mükemmel. Şimdi aşağı inelim. Hemen bunları bir şeyimize yerleştirelim gençler. Hala FPS durumunu çözemedim. Ondan dolayı aralarda kesiyorum. Fark etmişsinizdir. Şimdi üst taraf pişecek olan item koyduğumuz yer. Fakat tabii ondan önce bir şey koysaydık. Sen şu kazmalarını bir alsana. Şimdi gençler şöyle bir durum var. Biz bu arkadaşların buglanmaması için zamanlayıcının içerisine 3 stack koyuyoruz. 1, 2, 3 bu şekilde. Tamam. Bilginiz olsun. Şimdi şuradaki 3 stack'i ben tekrar bir alayım. Hemen şöyle. Tamamdır. Şimdi sistemi çalıştırdık. Buraya bir dakika. Şunlardan şu fazla oldu. Aynen. Hepsine birer stack olacak şekilde. Şöyle dizelim. Burada ne yanıyor lan? Aa, şeyleri unuttum. <laughs> Neyse onlar biraz yana dursun. Hepsinde var. Yanımdan hemen. Evet. Şuraya da hemen şunu atalım. Şunu atalım. Ve bu da sondu. Şimdi şunların içinde başka var mı? Varsa onları bir toplayalım önce. Gördüğünüz gibi yukarıdan aşağıya doğru yavaş yavaş iniyor. Şimdi gençler, bunların arkalarını normalde yakıt olarak istediğinizi koyabilirsiniz. Ben kömür koymak istemiyorum. Yani şu anlık kömür koymak istemiyorum. Çünkü çok fazla item eriteceğiz gençler. Bu şekilde lavları koyuyoruz. Lavları tabi herhangi bir hızlı toplamanın bir sistemi yok. Yani öyle bir şey geliştirmedik henüz. <laughs> Ondan dolayı gençler lavları sadece koyuyoruz. Umarım lav çalışır bu arada. Lavı ilk defa deniyorum şu an. Lav çalışmazsa boku yedik. Ve gördüğünüz gibi gençler. Evet gençler, gördüğünüz gibi. De ben şeyi anlamadım. Şimdi bu yakıtı aldı. Lavın kovasını nereye koydu? Kovayı da mı eritti? Ha, kova burada. Gördüğünüz gibi gençler, kovaları da direkt aşağıya gönderiyor. Yani şuraya gönderiyor. Şimdi burada ürünleriniz pişiyor. Bak pişti gitti. Şuraya gidelim. Şuraya. Şurası daha erken. Bak pişti. Hop gitti. Nereye gidiyor bu ürün? Hop buraya geliyor. Burada bekliyor gençler. Burada uzun bir süre bekliyor. Beklemesinin sebebi ise bakın burada 46 tane şey var değil mi? Şu an 46 adet bloğumuz kalmış. Ben hemen bunun yarısını alayım. Şu karşıya bir atayım. Bakın şimdi. Karşıya geçti. Bu itemların hepsi buradan aşağıya artık otomatik bir şekilde direkt geliyor. İşte bahsettiğim olay buydu. Şu an 13 olmuyor.
Sandığı kapatıyorum. Tekrar açıyorum, 15 oldu. Bahsettiğim konu buydu gençler. Şu an buradaki her şey bu şekilde hani yavaş yavaş karşıdaki sandıklara öncelikle, ondan sonra sandıktan Huni'ye, Huni'den de toplanıp buraya geliyor gençler. Neyse, sistem bu şekildeydi. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Burak ve Ege, demek istediğiniz bir şey var mı gençler? Söylemek istediğiniz herhangi bir eklenti?
Abi, teşekkürler.
Ne demek yok? Çok bir şey söyle.
Abi o zaman abone olup like atsınlar hani temel şeyler.
Değil mi? Lazım oluyor.
Yani evet.
Burak'cığım.
Benim de çok bir şey yok abi ama olup like atmalarının yanında bir de yorumlarsa çok mükemmel olur.
Evet gençler, yorumları unutuyorsunuz. Bak yorum atmıyorsunuz. Yorum atın, vallahi döverim size. Bu arada gençler, bu video stok olduğu için henüz şeyi açıklamadık. Adını siz söyleyin. Bu Twitter'da gelen
Çekiliş.
çekilişi henüz açıklamadık. Çünkü daha çekilişi başlatmadık bile. Ertesi gün çektiğimiz video bu. Dün salı günü yani videoyu attık. Bugün bu videoyu çekiyoruz. Daha bunun üzerine 2-3 tane daha stok yapacağız. Her neyse. Discord sunucumuza eğer hala açık mı, açıksa bilmiyorum, hala açık mı? Hala açıksa Discord sunucumuza gelin, orada çünkü çok fazla çekiliş yapıyoruz. Bilginiz olsun. Arada bir çekiliş atıyoruz. Yalana gerek yok. Sürekli atmıyoruz. Neyse, görüşmek üzere. Bay bay.